Dikkate getireceğim. Biliyorsunuz Eskişehir'imizde şeker fabrikası, Kazım Taşkent Şeker Fabrikamız sadece Eskişehir'imizin değil, Türkiye'nin gururu bir e, fabrikamız e, ve yıllardır da maksimum kapasiteyle çalışmakta. Salgın döneminde de, e, Covid salgın döneminde de e, vatandaşlarımızın ihtiyacı olan e, dezenfektanın karşılanması konusunda da yine fabrikamızın alkol üretim bölümünün katkısı büyük oldu. E, iki tane meseleyi e, sayın yöneticilerin dikkatine, tabii ki değerli e, komisyonumuzun da e, dikkatine getirmek istiyorum. Birincisi, sadece Eskişehir'de değil, tüm şeker fabrikalarındaki geçici işçilerin durumu. Bu çok büyük bir sıkıntı arz etmekte. Neden arz etmekte? Biliyorsunuz onlara uzun süredir sözler veriliyordu. Önce altı ay çalışıyorlardı. Sonradan e, siz bizlerin isteği, sizlerin de e, desteğiyle e, sürekli söyledik, on aya çıkarıldı. E, ve ondan sonra da söylenen şuydu. Çünkü bunlar fabrikalarda öyle hani yardımcı iş falan değil, asli işi yapan emekçiler. Ya ayrılanların yerine ya da kadroya birisi alacağız zaman sizi alacağız dendi. Ama şu anda yaklaşık bin beş yüz e, geçici işçi durmaktayken geçtiğimiz yıl şeker fabrikalarına kadrolu işçi alımı yapıldı. Genç işçiler alındı, alınsınlar ama bu e, geçici işçilere bu hakkın verilmemesi çok büyük bir mağduriyet yaratıyor. Bu insanların çoğu yirmi küsur yıldır çalışıyorlar ama hala ufukta emekliliklerini göremiyorlar. Bu konunun mutlaka ivedilikle ele alınması gerekiyor Sayın Başkanım, değerli milletvekillerim. Ee, ve e, bu konuda yaşanan mağduriyet de aslında sürekli dile getirilmekte, önümüze, sizlerin önüne getirilmekte. İnşallah bu konunun çözümüne komisyonumuz e, ve komisyonumuzun çağrısıyla değerli bürokratlar katkı sağlar. Yoksa bu işçilerin haklarının daha fazla mağdur edilmesine sessiz kalamayız, kalmamalıyız.